Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün akşam içimden gelen ani bir hissiyatla mini bir açılım yapmak istedim. Sadece sorduğumuz sorular şu. En başta gördüğünüz 4 kart. Eril ne alemde? Altındaki dişil ne alemde? Hemen altındaki kartlarımız ise Rumi'den destek alarak olası durumlar, ileride bizi bekleyecek olan durumlar nelerdir? Neler olabilir şeklinde kartlar seçtim. Şöyle söyleyeyim. Şu iki kart kendini açık bir biçimde attı. Eril enerjinin kartlarını, yani daha doğrusu kartları kararken. Ve ben buna eril enerji olarak niyet aldım. Eril enerji olarak aldım, kabul ettim diyeyim. Daha doğru olur. Çünkü bundan birkaç gün önce yaptığımız 7 Mayıs, evet. 7 Mayıs'taki yaptığımız açılımda da İmparator kartı kendini atmıştı ve akabinde aynı yere İmparator kartını destenin içine tekrar alıp karıştırdığım halde geldiği için bunun yeniden hani ben buradayım, buradayım ve artık bu şekildeyim diye eril enerjiden gelen bir mesaj olarak alıp kabul etmek istedim açıkçası. Tabii ki zaten birkaç gün önceki bir açılım olduğu için 7 Mayıs'taki açılım sürecin devam ettiğini düşünüyorum ama sizi bir nebze biraz daha sizden aldığım özel mesajlardan dolayı ve bugün gelen hissiyatla bir nasıl diyeyim, eril enerjide evet bir kararlılık, dişil enerjide de şöyle bir durum, nasıl diyeyim size, artık bu saatten sonra olur yok şeklinde gelen bir hissiyatla, ama yine de böyle bir ne derler onu, içten içe bir merak içerisinde olduğunu bildiğim için dişil enerjinin, o yüzden böyle bir mini açılım yapmak istedim. Şimdi benim anladığım kadarıyla bu düşen kartlar ve 7 Mayıs'taki açılımı da göz önünde bulundurarak eril enerjinin gerçekten büyük bir değişim yaşadığını veya değişim yaşama arifesinde, yani değişim aşamasında olduğunu ve imparatorluğa doğru koştuğunu söyleyebilirim. İçindeki bütün belki de negatif durum, var olan negatif durumlar varsa, ama ruhsal olsun ama hayatında zuhur eden başka faktörler olsun, bunu sonlandırma, bitirme, öldürme şeklinde devam ettiğini yolculuğuna söyleyebilirim bu aşamada. Bakalım onun kartlarında neler çıkacak? Oo. <laughs> Sonlandırma bitti. Oo, İmparatoriçe, kader çarkı ve size ne dedim? Eril enerji, yani eril enerjiye konuşacak hiçbir şey yok. Eril enerji bir uyanışta artık bunun kadersel bir süreç olduğunu, hatta belki de hani dedim ya bir takım mesajlar almaya başladığını ve kesin kararlar verme aşamasında olduğunu ve tamamlanmak için aynı zamanda doğru zamanı beklediğini söyleyebilirim size. Dişil enerjimiz <laughs> hayata küskün, birazcık sinirli. Artık ben gidiyorum modunda. Dedim ya, şu iki kart birbirine attı. Aa, ama bakar mısınız ya? Benim git yani hani dedim ya hani birazcık da hala bir parça da olsa merak içerisinde demiştim de ben kesin buradan gitmeliyim kararını almış. Lakin çünkü diyor ki hani hala minik de olsa bir muallakı var demiştim ya size. Dişil enerji hala aşk. Bunu her ne kadar şu an küskünlük, birazcık öfke ve sanırım ben gitmem gerekiyor ve başka yöne doğru yol almam gerekiyor diye kendi içerisinde keskin bir karar almış gibi dursa da çünkü bu kararın almasının sebebi artık benim yapacak bir şeyim kalmadı modunda olduğundan kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Ama gördüğüm üzere dişil enerjinin aşkından hiçbir şeyi kaybetmediğini görüyorum arkadaşlar. Ama büyük bir kısmınız için öyle söyleyeyim, öyle niyet edelim. Biraz daha sabır arkadaşlar. Gerçekten biraz daha sabır. Çünkü Eril'in kartları bakar mısınız? Büyük değişim. Yani ve bu değişimi gerçekten imparator olabilmek adına ve bu kararları almak için yani nasıl diyeyim? Bir takım, evet, bu kararları alırken bir takım şeyleri de öldürmek zorunda olduğunun bilincinde ve bunun İmparatoriçe'ye giden, yani kendi hayatındaki olması gereken dişile doğru gitmesi gerektiği bir yolun olduğunun bilincinde ve bunun kadersel bir süreç ve maddi manevi anlamda tamamlanacağı insanın kim olduğunun idrakine varmış durumda arkadaşlar. O yüzden lütfen biraz daha sabır. Bakın ilahiden gelen bir şans daha var size. Belki de bu şu an dinlediğiniz, beni dinliyor olmanız veya ki hayatınızda başka şekilde zuhur eden bir takım mesajlar alıyorsanız bu size bence ilahiden gelen bir şans, birazcık daha sabır, birazcık daha bekle demesinin bir şekli olduğu kanaatindeyim açıkçası. Bakalım olası gelecek durum dediğim nokta ne alemde? Evet, benim burada anladığım, bakın bir takım şeyleri öldürmesi gerekiyor. Keskin kararlarla kesip hayatından atması gerektiğinin farkında dedim ya. Ama bu içindeki var olan ruhsal boyuttaki, yani ruhunda var olan çürük çarık yerler, kötü alışkanlıkları e, veyahut hayatında dediğim gibi zuhur eden, var olan başka faktörler, bu artık kendi senaryonuza göre alabilirsiniz. Artık dediğim nokta şu: eril enerji kendini dengeye getirilecek yerin neresi olduğunun idrakinde ve her ne kadar şu an hayatında işte beni ben yapan özellikler bunlardır, bundan hayatta vazgeçmem dediği, işte şu kupalardan bahsediyorum. Hayatta vazgeçmem dediği şeyler, o kadar emek sarf ettiği veya şu ana kadar her daim içinde bulundurduğu şeyler varsa, maddi, manevi, ruhsal, artık siz bileceksiniz bunları. Bunlardan vazgeçerek, ya ben burada şey hissi aldım. Bir tık daha üste çıkmak adına. Yani asıl dengeye geleceği yerin burası değil de burası, yani kendini rahatta, huzurda, mutlu hissedeceği yerin şuraya doğru. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Bunu ben her zaman işte vermeden alan adam enerjisi olarak söylüyorum ama hissederim. Burada onu algılamadım açıkçası. Öyle bir his gelmedi bana. Sadece bakın 8'den 9'a doğru, yani asıl gitmem gereken yön benim. Ben çünkü burada ne kadar emek sarf etmiş olsam da, ne kadar çaba göstermiş olsam da ben burada mutlu değilim. Benim buradan bir gidişim olması lazım. Çünkü dengeye gelebilmem veya birazcık daha kendimi daha mutlu, daha huzurlu, daha keyifli hissedebilmem için, ki keza hissettiği yönde şurası bence, alttan gelen kısmı düşünürsek, yani geldiği noktayı düşünürsek bu kartın imparatoriçesine doğru gitmek üzere bir yol aldığını söyleyebilirim size.
Ve artık hak ettiğiniz değeri alacağınız bir manaya geliyor bu para kraliçesi. Yani çünkü bakın kadersel süreç, gittiğiniz yol, ben artık yani şöyle de diyebilirsiniz bir kısmınız için. Artık kendi hani tek taşımı kendim aldım muhabbeti var ya. Bir kısmınız belki dişil enerjinin şu açıdan şöyle, çünkü bunlar ortak kart. Şunu diyordur belki dişil enerji artık ben kendi kendime de, kendim değerimi vereceğim dediğiniz noktadasınız ki eril enerjide bence şurada bu benim kaderimdeki insan ve ona hak ettiği değeri artık vermem lazım diye somut bir adım doğru yol aldı ve artık sizin her ikinizin de açıkçası söylemek gerekirse bu sürecin bittiğine, evet öldünüz, bittiniz, yerle yeksan oldunuz, öldüm bittim dediğiniz noktada eril enerjinin gerçekten sağlam bir biçimde geleceği ve sizin bu noktada evet hiçbir şey yapmamanız gerektiği, yalnız birazcık daha sabır enerjisini barındırmanız gerektiğini söyleyebilirim. Rumiler pekala bizi ne şekilde şu kartların üzerinde destekliyor diye çektiğimde gelen kartlar nelerdir onlara bakalım. Ha bak Azize geldi gene. Aa bak gene kılıçların padişahı. Bir yıldız da gelmişti. Arkadaşlar evet 3-4 gün önceki enerji tamamıyla kendini koruyarak devam ediyor diyebilirim. Bu çok güzel bir şey. Asaların üçlüsü dediğiniz, asaların üçlüsü, evet aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Evet arkadaşlar, ne yöne doğru? Burada da bir kayık var gördüğünüz üzere. Aşkının onun kurtuluşu olduğunun idrakine varmış bir eril olduğunu ki keza burada da bir net geliyor mu bilmiyorum ama ben şuradan şöyle bakacağım. Evet bir eril sembolizme edilmiş ve dedim ya sana, size sana demişim sanki bir kişiye açılım yapıyoruz burada. Ruhsal uyanışa geçmiş olan bir eril mevcut. Gizemler anlatılmaz, yalnızca bilenler bilir şeklinde ve para kraliçesine para şövalyesi, yani dinarların süvarisi, ey gönlüm sana olsun güzel, tüm güzel haberler size güzel haberlerle gelecek olan ve kesip atıp bitirmesi gereken şeyler. Şimdi şad olduğun yüreğini açması yakındır ve bu şans size verilecek arkadaşlar. Çünkü tamamlanmış, yani bu bitmiş, yani bu ne derler onu, şimdiye kadar çektiğiniz eziyetler, sorunlar, problemler bitmiş. Sadece biraz daha sabırda ve tevekkülde kalarak Eril enerjinin harekete geçmesini beklemeniz gerektiği kanaatindeyim ki 12.12'yi gördüm şu an. <laughs> Yol alıyoruz dakika olarak. Bence gayet güzel kartlar çıktı arkadaşlar. Süreciniz devam ediyor. Lütfen hani burada sabretmekte zorlanan dişiller için mini bir açılım yapmak istedim. Dediğim üzere lütfen 7 Mayıs'taki açılımı dikkate alaraktan kendinizi biraz daha sabır enerjisinde ve biraz daha tevekkülde bırakarak ilerlemenizi tavsiye edebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.